Bugün size belki de insanlığın en büyük sorularından birini anlatacağım. Evren nasıl bitecek? Büyük patlamayla başlayan yolculuğumuz bir gün mutlaka sona ulaşacak. Peki bu son nasıl olacak? Donarak mı? Patlayarak mı? Yoksa evren kendi içine mi çökecek? Bilim insanlarının üzerinde en çok durduğu dört büyük kıyamet senaryosu var. Şimdi bunları tek tek akıcı ve anlaşılır şekilde inceleyelim. Birinci senaryo Big Freeze, evrenin donarak ölmesi. Evren şu an genişliyor. Üstelik genişleme hızı her geçen gün artıyor. Bu artışa sebep olan şey karanlık enerji. Evren genişledikçe galaksiler birbirinden uzaklaşıyor. Bir süre sonra bu uzaklaşma o kadar fazla olacak ki yeni yıldızlar oluşmayacak. Mevcut yıldızlar yavaş yavaş yakıtlarını bitirip sönecek. Evren kararmaya başlayacak. Isı her geçen milyar yılda biraz daha düşecek. Günün sonunda evren mutlak sıfıra yakın, hiçbir enerjinin kalmadığı bir noktaya ulaşacak. Bu duruma ısı ölümü deniyor. Evren donacak ve tamamen karanlığa gömülecek. Big Freeze, bilim insanlarına göre en olası senaryo. İkinci senaryo Big Rip, evrenin yırtılarak yok olması. Bu senaryo biraz daha korkutucu. Eğer karanlık enerji gelecekte daha da güçlenirse evrenin genişlemesini kontrolsüz şekilde hızlandırabilir. Bu durumda ne olur? Önce galaksiler parçalanır, sonra gezegen sistemleri, sonra gezegenler, sonra atomlar, en sonunda uzay zaman kumaşı bile yırtılır. Big Rip'e göre evren dev bir güç tarafından adeta ortadan ikiye bölünerek yok olur. Her şey ama her şey yırtılarak parçalanır. Üçüncü senaryo Big Crunch, evrenin çökmesi. Bu teoride evren şu an genişliyor ama bir gün genişleme durabilir. Sonra evren küçülmeye başlar. Galaksiler birbirine yaklaşır, ısı artar. Evren bir zamanlar olduğu noktaya, çok küçük, çok sıcak bir noktaya geri çöker. Bu büyük patlamanın tam tersi gibi düşünülür. Evren kendi içine çöker ve yok olur. Bazı teorilerde bu çöküşten sonra yeni bir büyük patlama oluşabilir. Yani evren doğar, ölür, tekrar doğar. Sonsuz döngü.
Dördüncü senaryo, Big Bounce, evrenin yeniden sıçraması. Bu senaryoya göre evren tamamen yok olmaz. Bir süre küçülür, sonra tıpkı zıplayan bir top gibi tekrar büyümeye başlar. Her döngüde yeni bir evren oluşur. Biz şu an belki de sayısız döngünün içindeyiz. Evren o kadar büyük ki eğer döngüde olsaydık bile fark etmezdik. Bilimsel sonuç. Peki bütün bu senaryolardan hangisi gerçekten daha olası? Bugün bildiğimiz kadarıyla evrenin kaderi tamamen karanlık enerjiye bağlı. Evrenin genişlemesini hızlandıran şey bu gizemli enerji ve evrenin yaklaşık yüzde yetmişini oluşturuyor. Sorun şu ki, karanlık enerjinin ne olduğunu hala tam olarak bilmiyoruz. Bu yüzden evrenin sonu konusunda kesin bir şey söylemek imkansız. Yine de elimizdeki verilere göre en güçlü ihtimal Big Freeze, yani evrenin yavaşça soğuyarak ölmesi. Çünkü gözlemler bize evrenin sürekli genişlediğini, galaksilerin birbirinden uzaklaştığını ve bunun durmaya niyeti olmadığını gösteriyor. Uzak gelecekte yıldızlar sönecek, galaksiler yalnızlaşacak ve evren giderek daha karanlık bir hale gelecek. Ama bu son kesin değil. Eğer karanlık enerji gelecekte güçlenirse Big Rip gerçekleşebilir. Eğer zayıflarsa Big Crunch bile mümkün olabilir. Yani özetle, evrenin sonunu belirleyecek olan şey bugün bile tam anlamıyla açıklayamadığımız karanlık enerji. Bilim insanları bu gizemi çözdükçe belki de evrenin kaderini çok daha net bir şekilde anlayacağız. Ama şimdilik bildiğimiz tek şey şu: evren bir gün mutlaka bir sona ulaşacak. Evrenin nasıl sona ereceğini kesin olarak bilmiyoruz. Ama bir şey çok net. Ne kadar büyük olursa olsun her şeyin bir başlangıcı ve bir sonu var. İnsanlık şu an sadece evrenin küçük bir parçasını anlayabiliyor. Belki gelecekte karanlık enerjiyi çözeceğiz. Belki evrenin kaderini daha net görebileceğiz. Ama bugün bile bildiğimiz bir şey var. Evren düşündüğümüzden çok daha gizemli ve çok daha inanılmaz bir yer. Bizse bu büyük hikayenin küçücük bir parçasıyız. Ama merak ettiğimiz sürece öğrenmeye devam edeceğiz. Eğer videoyu beğendiyseniz daha fazla uzay ve bilim içeriği için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yorum sorusu. Peki sizce evrenin sonu hangi senaryo olacak? Big Freeze mi? Big Rip mi? Big Crunch mı? Yorumlara yazın. Birlikte konuşalım.